Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslara esir düşen ve yıllarca Rusya'da kalan askerlerimizi Türkiye'ye getirmek üzere bir Japon gemisi kiralanır. Gemi bin dokuz yüz yirmi bir yılının Şubat ayında Rusya'nın o dönem Japon idaresinde olan Vladivostok limanına yanaşır. Türk askerimiz gemiye biner ve kırk beş gün sonra gemi Ege'den geçtiği sırada Midilli Adası önlerinde Yunan ordusu tarafından durdurulur. Yunanlılar Türkiye ile savaş halinde olduklarını öne sürerek geminin Japon komutanından bin Türk askerini teslim etmesini ister. Fakat Japon komutan Yarbay Çomora bu teklifi sert bir dille reddeder. Daha sonra gemiye gelen bütün Yunan heyetlerini geri çevirir. Japon gemi komutanı son olarak bu insanlar bana emanet, ben bu insanları İstanbul hükümetine teslim edeceğim, başka kimseye de vermem diyerek son Yunan heyetini de gemiden kovar. Bu cevaptan sonra Yunan ordusu gemiyi zorla Pire limanına çeker. Tam sekiz ay Japon gemi komutanı Yarbay Çomora, beraberindeki Japon tayfası ve gemideki bin on sekiz Türk askerimiz esir olarak Pire limanında tutulur. Geminin Japon olan ikinci kaptanı da zor koşullara dayanamayıp vefat eder. Japon mürettebatın çoğu hastalanır. sekiz ay sonunda Japonya ve Türkiye'nin girişimleri sonucu Yunanistan gemiyi serbest bırakır. Askerlerimizi güvenli bir bölgeye indiren Japon Yarbay Çomora veda konuşmasında askerimize hitap eder. Arkadaşlar, sizi, siz Türkleri tanımış olmak benim için hayatım boyunca taşıyacağım çok canlı ve daima yaşayan bir şeref ve iftihar vesilesi olacaktır. Siz Türkleri tanımış olma fırsatına nail olduğum için çok bahtiyarım. Sizlerde çok üstün bir ahlak ve karakter, aynı zamanda fazilet gördüm. Bugün memleketinizin giriştiği mücadele zaferle sona erecektir. Çünkü var olmak ve yaşamak isteyen sizsiniz. Türk milletidir. Yakından gördüğüm kaypak ve kahpe milletler size dem vuramazlar.